Selam arkadaşlar. Size e, yeni bir sistem tanıtacağım. Belki siz biliyorsunuzdur ama ben yine bunu tanıtmak istedim. Somgraz diye bir e, sistem arkadaşlar. Bakın bunda da yani her türlü coin bulabilirsiniz. E, bu da borsa, bildiğimiz bir borsa. E, yalnız tek özelliği e, burada Bitcoin kazıyorsunuz arkadaşlar. Bakın aşağıda kazma işaretine vurduğunuz zaman Bitcoin kazıyorsunuz. E, bakın ben kazıyorum şu an zaten gördüğünüz gibi. E, iki saat yirmi bir dakika sonra iki saat yirmi bir dakika sonra tekrardan aktif hale getireceğim. Şu an beş dolar kırk dört santim oluşmuş. on dolar olduğumuz zaman arkadaşlar bakın para çekimi en az on dolar diyor. E, bu para çekim işlemini yapabiliyoruz. Fakat e, şöyle bir şey var. Bu on doları tabi hesabımıza çekemiyoruz. E, hemen ana sayfaya geldiğinizde bunu e, kaldıraç yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bitcoin'den, Ethereum'dan bu kaldıraçtan kazandığınız miktarın on miktarını çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, bir yanlış anlaşılma olmasın sakın. on doları direkt çekemiyorsunuz. Yani burada kaldıraç işlemlerini yapıp ondan sonra çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, şöyle bir şey var. Ee, tabii onun da bir minimum çekimi var. Tutup da bir dolarlık çekim yapamıyorsunuz. Onun da on dolarlık bir çekimi var. Ee, şöyle bir şey var işte arkadaşlar, görüyorsunuz demo hesabım, güvenlik, dil bilgileri. Arkadaşlarını tavsiye ediyorsunuz. Buradan referanslarınızı kopyalayabilirsiniz. Bakın şöyle. E, denemek isteyen arkadaşlar deneyebilir. E, tamamen yatırımsız bir sistemdir arkadaşlar. Tabii borsadır. E, yatırmak isteyen arkadaşlar da kendi isteğiyle yatırım yapabilirler. Bizim tavsiyelerimiz yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize bol şans diliyorum.